Kazakistan'da kumar işi daha sıkı bir şekilde düzenlenecektir. Ülkede kumar ve bahis oynamak artık yirmi bir yaşın altındaki kişiler için yasak. Ayrıca memur ve askeri personel için de böyle bir yasak getirildi. Bu eylemler yolsuzlukla mücadele kısıtmaları listesine dahil edildi. Aynı zamanda ülkede kumar bağımlılarını kayıt altına almadan tedavi etmek için yeni bir prosedür getiriliyor. Bu tür bağımlılara yüksek kalitede ücretsiz tıbbi bakım sağlanarak danışma niteliğinde izlenecekler. Bu ve diğer değişiklikler geçen ay kabul edilen yeni kumar ve piyango faaliyetleri kanununda öngörülüyor. Turizm ve Spor Bakan Yardımcısı Astana'da düzenlenen basın toplantısında bu konuyu daha detaylı anlattı. Miras Tulebayev'e göre yasa sekiz yasa ve on dört kanun için yüz elli değişikliği öngörüyor. Ayrıca bakanlık temsilcisi belgedeki en önemli yeniliğin bahis şirketlerinin açık hava reklamlarının yasaklanması ve artık bu tür reklamlarla vatandaşlara S M S bildirimi yapamaması olduğunu belirtti. Kanun aynı zamanda piyango satışına da ciddi kısıtmalar getiriyor. Bunların konutlarda, kültür, eğitim ve sağlık kuruluşlarında ve dini kurumlarda satılması kanunen yasaktır. Ayrıca okullara, üniversitelere, hastanelere ve kliniklere yüz metrelik mesafe dahilinde çekiliş oyunları da olmayacaktır.
Параллельно законам хотелось бы особо подчеркнуть.
Kanuna paralel olarak otuz bir Mayıs'ta hükümetin ülkedeki yasa dışı kumar ve kumar bağımlılığıyla mücadeleye yönelik kapsamlı bir planı da onaylandığını özellikle vurgulamak istiyorum. Plan kanun hükümetleriyle tam uyumlu olup önleyici tedbirlerin uygulanmasına yöneliktir. Bu planın uygulanmasının sonuçlarına dayanarak belirli göstergeler belirlendi. En önemlisi bahis şirketlerinin ve kumarhanelerinin aktif müşteri sayısının yüzde kırk iki oranında yarı yarıya azalması ve ücretsiz rehabilitasyona tabi tutulan kumar bağımlılarının sayısının en az beş yüz kişiye çıkarılmasıdır. Ayrıca yılda en az yedi bin çevrimiçi kumarhane ve bahis sitesi engellenecektir.